Herkese selamlar, ben Ötüken, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nde muharip sıhhiye olarak görev yapmaktayım.
І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!
Bugünkü videomuzun konusu I F A K, yani Individual First Aid Kit, geliştirilmiş ilk yardım kiti. Bu videoda sizlere hem sivil hem de askeri personellerin, aynı zamanda da sivil vatandaşların kullanımı için I F A K nedir, içeriğinde neler olmalı bunlardan bahsedeceğim. İçerisindeki malzemelerin nasıl kullanılacağını bu videoda anlatmayacağım. Çünkü zaten hali hazırda bir March playlistimiz bulunmakta. Oradaki videolara göz atarak öğrenebilirsiniz. O listedeki içeriklerin devamı da gün geçtikçe güncellenecek. I F A K çantamızı nasıl seçmeliyiz? Bundan bahsedeyim. I F A K çantası yalnızca bu görmüş olduğunuz molle sisteminden oluşmamalı. Çünkü bizim buna hızlı bir şekilde erişim sağlamamız gerekiyor. Zamanla savaşarak kendimize veya bir başkasına yardımcı olacağız. Dolayısıyla bunun hızlı bir şekilde sökülmesi gerekiyor. Farz-ı misal bu benim belimde olsun. Açtım. Çekiyorum. Bu kısım çantamızda kalıyor ve biz bununla beraber işlemlerimizi görmeye devam edeceğiz. Şimdi bir I F A K neye göre dizilmeli? İçerisindeki ekipmanlar neye göre belirlenmeli? Bunlardan bahsedelim. Şimdi bizim bildiğiniz üzere bir March algoritmamız var. March algoritmasının adımlarına göre I F A K çantamızın içeriğini belirliyoruz. Nedir March algoritması? Her harf bir adım için duruyor burada. M dediğimizde massive bleeding, yani ağır kanama. A dediğimizde airway, yani hava yolu. R dediğimizde respiration, yani solunum. C dediğimizde circulation, communication and tourniquet conversion, yani dolaşım, iletişim ve turnike kontrolü. H dediğimizde hypothermia, head injury and hyperthermia, yani hipotermi, kafa travmaları ve hipertermi. İlk adımımız olan M'den, yani Massive Bleeding'den başlayalım. Massive Bleeding'in üç temel bileşeni bulunuyor arkadaşlar. Bunlardan birincisi turnike. I F A K'lerde sivil kullanım için dört adet, askeri kullanım için altı adet turnike bulunması gerekiyor. Turnikeleri çantamızın dışına konumlandırıyoruz. Çünkü hızlı bir şekilde ulaşıp hızlı bir şekilde uygulamamız gerekiyor. M adımının diğer elemanlarına göz atalım.
Gazlı bez ya da hemostatik gazlı bez. Bunlardan çantanızda en az iki adet bulunması gerekiyor. Açılmış olan yaranın doldurulması amacıyla kullanılıyor. M adımının son bileşeni baskı bandajı ya da İsrail bandajı. Yaranın hemostatik veya normal gazlı bezle doldurulmasından sonra paketlenmesi amacıyla kullanılıyor. Bundan çantanızda en az iki adet bulunması gerekiyor. A adımında yalnızca bir ekipmanımız bulunuyor. Bu ekipmanı da yalnızca hastanın bilincinin kapalı olması durumunda kullanıyoruz. Şayet hastanın bilinci açık ise, bizimle düzgün bir şekilde konuşabiliyorsa, hastanın yüzünde herhangi bir kırık, herhangi bir kafa travması, burun kısmında bir kırık varsa bu ekipmanı kullanmıyoruz. A adımının ilk ve tek elemanı N P A yani nazofaringeal hava yolu. Bunu burundan uyguluyorsunuz. Çantanızda bir tane bulunması yeterli. Respiration yani solunum adımına geçelim. Bu adımda iki adet temel ekipmanımız bulunuyor. Bunlardan bir tanesi chest seal yani göğüs mührü demiş olduğumuz malzemedir. Bundan çantanızda iki adet bulunması gerekiyor. Bu malzemeyi yalnızca akciğer yaralanmalarında kullanıyoruz. İki tane olmasının sebebi bir giriş bir de çıkış yarası olabilir. Bundan dolayı iki tane bulundurmak önemli. Havalandırmalı veya havalandırmasız olabilir. Çantanıza hangisini koyacağınız önemli değil. Önemli olan nasıl kullanacağınız. Respiration adımının ikinci elemanı yalnızca medikal eğitimi olan kişilerin kullanımına mahsustur. Nedir bu malzeme? Decompression needle. Yani herhangi bir tension pneumotorax durumunda göğüse uygulanan iğne ile içerideki havanın yani tansiyonun boşaltılması durumudur. Tekrar söylüyorum, yalnızca medikal eğitimi olan kişilerin kullanımına mahsustur. Geçelim C adımına yani Circulation, Communication and Tourniquet Conversion. Bu adımda yapacağımız şeyler hastanın nabzını kontrol etmemiz gerekiyor. Akabinde de herhangi bir kırık, çıkık vesaire var mı? Bunların el ile kontrol edilmesi, göz ile kontrol edilmesi gerekiyor. Bunların yanı sıra yine C adımında çantanızda bir adet normal elastik sargı bandajı bulundurmanız önemli. Bir de plaster roll bulundurmanız, medikal bant bulundurmanız önemli. Çünkü bunu kullandığınız zaman bu bant ile sabitleyeceksiniz.
Communication'dan kastımız burada iletişim. Şayet bir sivilseniz bu adıma kadar geldiğinizde herhangi bir acil yardım servisiyle iletişime geçip durumu izah etmeniz gerekiyor. Şayet bir askeri personelseniz ya da bir kolluk kuvvetiyseniz de komuta merkeziyle, karakolla vesaire iletişime geçip gerekli durumla alakalı bilgilendirmeyi sağlamanız gerekiyor. Tourniquet conversion dediğimizde o yalnızca marş algoritmasının bir adımı, çantayla bir alakası yok. Yine playlistimizde onu anlatacağız. H adımı hypothermia, head injury and heat stroke. Yani hipotermi, kafa travmaları, kafa yaralanmaları ve hipertermi durumları. Bu adım için çantamızda minimum iki adet acil durum battaniyesi bulundurmamız gerekiyor. Uzay battaniyesi olarak da geçer. Fark ettiyseniz bir altın renkte bir de gümüş renkte var. Bunlar çift taraflı da olabilir. Yani tek bir battaniyede hem altın hem gümüş de olabilir. Yine benim kullandığım gibi ayrı ayrı da olabilir. Ne anlama geliyor? Şayet yaralımız hipotermi geçiriyorsa gümüş battaniyeyi kullanmamız gerekiyor. Eğer ki hipertermi geçiriyorsa da altın battaniyeyi kullanmamız gerekiyor. Kafa yaralanmaları, kafa travması olaylarında kullanabileceğiniz malzemeler nelerdir? Elastik bandajımız, plaster rolumuz ve baskı bandajları kullanılabilir. Tüm bunların haricinde çantamızda bir adet T C C C yani Tactical Casualty Control Card. Bu ne anlama geliyor? Siz yaralandığınız zaman size müdahale edecek kişi bu kartı kullanıyor arkadaşlar. Bakın burada uzuvlarınız, vücut parçalarınız numaralandırılmış. Size turniket koyulduğu zaman turnikenin hangi saatte, hangi tarihte uygulandığı, hangi uzva uygulandığı yazıyor. Onun haricinde sağlık personeli size müdahale ediyorsa burada kan oksijen değerleri, tansiyon gibi değerler de not ediliyor. Dolayısıyla bunun da çantanızda bulunması gerekiyor. Muhakkak bir adet marker kalem bulundurmanız gerekiyor. Bu görünmeyen yaralanmaları işaretlemek amacıyla kullanılabilir. Bunun haricinde de turnikelerimiz var. Turnikelere saat ve tarih yazmak açısından önemli. Dolayısıyla bir adet marker kalem de bulunduralım. Son olarak çantamızda bir adet tıbbi makas bulunması gerekiyor. Tıbbi makas bulundurmamızın amacı sağımızı solumuzu ya da yaralının bir yerlerini kesmek değil, kıyafetleri çıkarmak adına bulunduruluyor. Çantanızda bulundurmanız gereken bütün malzemelerin listesini yine açıklama kısmına da yazacağım. Oradan da okuyup bilgilenebilir, notlarınızı alabilirsiniz. Ben Ötüken, Muharip Sıhhiyeyim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın, sağlıkla kalın.